Millet selam. Şimdi size geçtiğimiz gün paylaştığım Launchpool hakkında bilgi vereceğim. Normal şartlarda Launchpool'lar, Launchpad'ler, ön satış platformları yani hep aynı mantıkla çalışır. Nedir? İşte Launchpool'a bir token gelir. Örnek veriyorum, biz geçen gün neyi paylaştık? Sonic token'ı paylaştık. Launchpool'a bir token gelir, bir ödül havuzu olur. Sonra siz elinizdeki BGB'leri ya da işte Launchpool platformunun talep ettiği token'ı kilitlersiniz belli bir süre. Kilitlediğiniz bu süre sonunda da Launchpool'da airdrop olarak gelecek token'dan airdrop kazanırsınız. Yani örneklemek gerekirse işte BGB kilitlediniz. 3 gün boyunca Sonic kazandınız. Yani Sonic farm ettiniz. Ondan sonra bu Sonic'ler cüzdanınıza gelir. Sonra siz bunu ister satarsınız, ister yatırım yaparsınız. Projeye olan bağlılığınıza, inancınıza göre değişir. Ama şimdi bu Sonic Launchpad'inde işler biraz farklıydı ve çok keyifliydi. Hala da öyle. Şimdi normalde az önce dedim ya, siz belli bir süre boyunca BGB ya da X token'ı kilitlersiniz. Launchpool'un kendi istediği token'ı kilitlersiniz ve süre bitiminde de Launchpool'da farm ettiğiniz token'lar hesabınıza gelir. Ama Sonic Launchpool'un durum bambaşkaydı. Saatlik olarak kazandığınız token'lar cüzdanınıza geliyor. Ve siz bunları anlık olarak markette girip spot piyasada satış yapabiliyorsunuz. Yani trade yapabiliyordunuz. Bu ne demekti? İşte Sonic'in anlık fiyatı yükseldikçe siz o yüksek fiyatlardan satış yapıp düşük fiyatlardan tekrar alıp trade de edebiliyorsunuz aynı zamanda. Bu muhteşemdi. Neden? Çünkü ekstra bir kampanya vardı. Yaptığınız bu trade'de de BGB kazanıyordunuz. Elinizdeki BGB'leri kilitlediniz, Sonic kazandınız. Kazandığınız Sonic'leri trade ettiniz, tekrar BGB kazandınız. Maksimum 10 BGB kazanıyorsunuz. 60 dolar civarında bir para yapıyor neyin kötüsü. Şimdi uygulamalı olarak da göstereceğim. Bunun bir artısı daha var. Bakın elinizde BGB var. BGB'yi kilitlediniz 3 gün boyunca Sonic kazandınız. Sonic'i anlık olarak trade ettiniz, tekrar BGB kazandınız. Bu Sonic'leri Launch Pool'dan kazandığınız Sonic'leri gidip PoolX'te stake edip tekrar Sonic kazanabiliyorsunuz. İnanılmaz bir döngü, inanılmaz bir kazanç. Öyle söyleyeyim size. Şimdi uygulamalı gösteriyorum. Şimdi ekranda görüyorsunuz. Burası ana sayfa. Ana sayfada Launch Hub var. Bakın bu Launch Hub bir veli nimet. Öyle böyle değil. Şimdi anlatacağım. Launch Hub'da bakın Pre-Market, Launch X, Launchpad, Launchpool, PoolX ve Candy Bomb diye 6 tane ayrı ürün var. Bunların hepsi bir şekilde stake et kazan platformu. Şimdi biz önce Sonic'i konuşalım, sonra diğerlerini gösteririm. Sıkıntı değil. Şimdi Sonic nerede? Launchpool'da. Launchpool'a girdim. Sonic Launchpool'u. Dediğim gibi Launchpool'a girdim. Burada görüyorum zaten. Bir Sonic havuzu var. İşte toplam ödül bakınız 7 milyon 800 bin Sonic. Bu Launchpool boyunca, yani 3 gün boyunca toplamda 7 milyon 800 bin Sonic dağıtılacak.
Şimdi buraya elinizdeki BGB'leri kilitliyorsunuz. Lock tuşu var bakınız. Buraya girdiniz, elinizdeki BGB'leri kilitliyorsunuz. Kilitlediğiniz BGB ile doğru orantılı olarak Sonic kazanıyorsunuz ve dedim ya bunu anlık olarak kazanıyorsunuz. Her saat başı hesabınıza tanımlanıyor ve siz gidip bunu Sonic USDT pair'ında trade edebiliyorsunuz. Şimdi şu anda %172'lik bir APR var. Yani kilitlediğiniz Sonic'leri %172 kazançla stake ediyorsunuz. BGB'lere karşılık daha doğrusu %172 kazançla Sonic kazanıyorsunuz. Bu 2 gün önce, şu anda bir günü daha var. 2 gün önce %800'le başladı. Buraya tabii ki insanlar BGB ekledikçe bu APR oranı düştü. Şu anda %171 yine çok yüksek bir rakamdan bahsediyoruz. Kilitlediğiniz BGB miktarına karşı dediğim gibi USDT o karşılığı Sonic kazanıyorsunuz. Yani işte örnek veriyorum 1000 BGB kilitlediniz. O 1000 BGB'nin karşılığında direkt olarak Sonic kazanıyorsunuz. Şimdi burada tabii ki benim kilitlediğim oran görünüyor ama ben burayı kapatacağım. Videoyu yayınladığımda biliyorsunuz böyle şeylerden çok haz etmiyorum. Ama ilk kilitlediğimde şöyle söyleyeyim. 2 gün önce ilk postu paylaştığımda saatlik 25 dolar gibi bir getiri sağlıyordu. Muazzamdı. Hala da çok yüksek oranda getiri sağlıyor. Şimdi burada %171'lik bir kar var. Başa dönelim hızlıca. Elinizde BGB var ya da BGB aldığınız Launchpool için Launchpool'a geldiniz, BGB'leri kilitlediniz. BGB'lerle Sonic kazanmaya başladınız. Sonra döndünüz, bakınız ana sayfada döndüğünüz bir kampanya var. Diyor ki Trade and join Sonic Launchpool to win BGB. Yani diyor ki Sonic Trade at Launchpool'a katıldın, Sonic Trade et ve 10 BGB kazan. BGB kitleyip Sonic kazandın ya, o kazandığın Sonic'lerle geliyorsun bu kampanyaya katılıyorsun. Ve diyor ki sana işte belirli bir oranda trade ettikçe sen maksimum 10 BGB'ye kadar kazanabiliyorsun. Bu da ortalama şu anda yaklaşık BGB değerinden bakarsak 60 dolar civarında bir para yapıyor. Artı 60 dolar kazandın. Şimdi burada katıldın, geliyorsun işte join campaign diyorsun. Şurada ben katıldığım için hala hazırda bu yazıyor ama normalde join yazıyor. Buradan kampanya kaydını tamamlıyorsun. Sonra gidip Sonic Trade ediyorsun. Kazandığın, Launchpool'dan kazandığın Sonic'lerle. Şimdi işin güzel tarafına tekrar geliyorum bak. BGB kitlenin Sonic kazandın. Geldin bu kampanyaya katıldın. Tekrar BGB kazandın elindeki Sonic'lerle. Sonra tekrar gidiyorsun Launch Hub'a. Bak burada PoolX var. Ne dedik? PoolX de Stake to Earn platformlarından bir tanesi. Bitget'in. PoolX'e geldin. Abi burada ne var? Sonic var. Şimdi sen kazandığın Sonic'leri, Launchpool'da kazandığın Sonic'leri gelip buraya 6 gün boyunca kilitleyerek tekrar %97 oranda APR kazanabiliyorsun. Tıkladım üstüne geldim. Şimdi Launchpool'dan Sonic kazan diyordum ya. Buraya ben tabii yeniden kilitledim. Şu anda burayı da kapatacağım tabii ki.
Geldim. Burada lock tuşuna bastığımda elimde kazandığım Sonic'leri buraya kilitleyerek bir %100'e yakın bir APR tekrar kazanıyorum. Bak, 3 farklı yerden airdrop kazanıyorum. Ve hani küçümsenecek bir rakam değil bu, %300'lük falan bir APR'ye tekabül ediyor 3. gününde. Bu PoolX 6 gün boyunca daha devam edecek. Yani elinde Sonic varsa sen buraya 6 gün boyunca o Sonic'leri stake edip buradan ekstra kazanabileceksin. Bak, sadece BGB tutarak hem Launchpool'a katıldım, hem gittim kampanyaya katıldım, BGB kazandım tekrar. Hem geldim Launchpool'da kazandığım tokenları buraya kilitledim ve tekrar Sonic kazandım. Yani sadece BGB tuttuğum için 3 farklı yerden ekstra airdrop aldım. Küçümsenecek rakamlar değil, tekrar söylüyorum. Bu elinizde tuttuğunuz BGB ile doğru orantı olarak değişir. Şuna da bir bakalım. Hadi hazır burada işimiz de bu biliyorsunuz. Bitcoin'deki durum az çok malumunuz biliyorsunuz, son birkaç gündür seviyeler de ortada. Bakın BGB USDT işlem çiftine bir bakalım. Ne olmuş? Bakınız Bitcoin şu kısım Bitcoin hareketi son günlük baktığınızda işte son 2 gün. Bakınız BGB 6,5 dolar civarında devam ediyor. Düşüşten neredeyse hiç etkilenmedi. BGB geçtiğimiz günlerde 8,5 dolara kadar gitti o hype ile beraber. Yani fiyatsal olarak da elimizdeki BGB'ler son hareketten etkilenmedi. E, bu ekstra bir durum. Ekstra bir durum. Hani Bitcoin tarafındaki grafik hareketini biliyorsunuz zaten. Konumuz grafik veya da işte fiyat hareketinden bağımsız bir konu. Elimdeki BGB'lerle nasıl ekstra kazanırımını konuşuyoruz aslında. Şimdi gelen soru şu: benim elimde az BGB var, nasıl kazanacağım? Aynı şey yapacaksın. Elindeki BGB miktarı kadar kazanacaksın. Ben saatlik örnek veriyorum kilitlediğim BGB oranına göre saatlik 25 dolar kazanıyorsam sen saatlik 10 dolar kazanacaksın. Ya da işte benden daha fazla BGB'm varsa saatlik 80 dolar kazanacaksın gibi. Bu tamamen senin elindeki BGB'ye göre değişecek bir durum. Peki şu ikinci soru, gelen soru: ben elimde BGB yok. Bunun için BGB almalı mıyım? Bu tamamen kişisel bir inisiyatif. Bakınız ben 2 senedir BGB hold ediyorum. 2 senedir elimde BGB var. İlk alımım 0.3 seviyeleri ki bunu zaten Twitter'dan falan biliyorsunuz. İlk alımım 0.3 seviyeleri bu 8.5 dolarlara kadar gitti. Ben hala BGB hold ediyorum ve etmeye devam edeceğim. Bu benim kendi inisiyatifim. Fiyat 3 dolar civarındayken bir flood paylaşmıştım BGB'nin kullanım alanlarıyla alakalı. Bundan da bahsetmiştim bu arada. Elindeki BGB'yi nasıl ekstra ekstra kazanca çevirebiliyorsun diye. Bir arkadaşım demişti ki 3 dolarlara gelmiş zaten, çıkacağı kadar çıktı, bu saatten sonra ne yapayım ben gibi bir şey söylemişti. O bunu yazdıktan 2 hafta sonra BGB 3 dolardan 8,5 dolara gitti. Yani burada şunu söylemek istiyorum. Yatırım yapacağınız emtia çok önemli. Bu dünyanın en büyük 3 borsasından bir tanesinin native token'ı. Fiyat hareketinden tekrar bağımsız bir şekilde söylüyorum. Zaten trade ediyorum ben.
Fee ödüyorum buna, bir trade fee ödüyorum. Bunları BGB ile ödeyip indirimli ödüyorum bir taraftan. Öte yandan işte bu tarz airdroplara vesaire katılıyorum. Buradan sürekli hani bu ilk ne ilk ne son böyle onlarca süreç geliyor. Bakınız burada Launch Hub'a girdiğinizde dedim ya, pre-market'i ön satış, hani listelemeden önce alım yapabileceğiniz market. Launch X, Launchpad, Launchpool, PoolX, Candy Bomb gidiyor. Mesela PoolX'e baktığında sadece şu anda Sonic yok ki. Bakın bir sürü farklı varlık var. Bak devam eden. İşte Cat Golden'dan tut BIOS'una işte XTR'ine kadar bir sürü şey var ve sadece BGB değil. Elinde BTC var. BTC hold ediyorsun mesela. Gel burada %61'lik bir APR var. BTC'ni buraya kitle. Örnek veriyorum 2 gün boyunca UTU kazan gibi. Zaten BTC hold ediyorsan ya da zaten Ethereum hold ediyorsundur. Gel PoolX'e burada Ethereum'unu stake et ekstra. İşte %13 APR ile bu XR'den kazan. Eğer projeye güveniyorsan ya da biliyorsan ya da zaten tutuyorsan elinde değişen bir şey yok. Yani elinde tuttuğun coin'le ekstra kazanım elde ediyorsun. İşte Candy Bomb mesela. Candy Bomb yine aynı şekilde ilerleyen bir platform. Burada aktif olanlarda bakınız Bio burada da var, örnek veriyorum. Hani yatırdığında Bio var elinde. Bio yatırdın, örnek veriyorum. Burada sen Candy Bomb'dan ekstra Bio kazanacaksın. Yani elinde var olan bir token'ı zaten neden kullanmayasın gibi düşünebilirsiniz. Launch Hub dediğim gibi çok ciddi bir ekstra kazanç bölümü aslında Bitget'te. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu tamamen fiyat hareketinden bağımsız ekstra bir kazanç yöntemi ve getirisinde hatırı sayılır olduğunu söylemek gerekiyor. Umarım şu Launch Hub kısmını siz de layığıyla değerlendirirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz sevgiler.